Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa!
Tekrar geliyorlar, tekrar geliyorlar.
Başkanlar bizim onurumuzdur. Başkanlar
bizim onurumuzdur. Başkanlar bizim onurumuzdur.
Başkanlar bizim onurumuzdur.
Arkadaşlar başkanlarımızı söylüyoruz, aramızda diye bağırıyoruz. Ekrem İmamoğlu!
Aramızda! Ama mikrofon Aramızda!
Ahmet Özer! Murat Çalık!
Aramızda!
Rıza Akpolat!
Aramızda!
Alaaddin Köseler!
Aramızda!
Hasan Akgün!
Aramızda!
Hakan Bahçetepe!
Aramızda!
Zeydan Karalar!
Aramızda!
Muhittin Böcek!
Aramızda!
Utku Caner Çaykara!
Aramızda!
CHP Grup Başkan
Abdurrahman Tutdere!
Aramızda!
Ahmet Şahin!
CHP'li milletvekilleri,
Kurtuluş yok!
Belediye Belediye Başkanı fotoğrafları
Tek başına! ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok!
Tek başına!
Tek başına!
Ya hiçbirimiz!
Ya hep beraber!
Diyorlar.
Ya hiçbirimiz!
Milletindir pankartını şu anda ekranlara getiriyoruz.
Hak, hukuk,
ve
adalet! Hak, adalet!
hukuk, Hak,
hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Gün gelecek!
Devran dönecek! AKP halka hesap verecek!
Gün
gelecek! Devran dönecek!
Ya direnecek,
AKP halka hesap verecek!
Bir dilim ekmeğe mahkum olacağız. Biz direneceğiz. Sokaklar, meydanlar.
Başkanlar dönecek, mücadele sürecek.
Başkanlar dönecek, mücadele sürecek. Başkanlar dönecek, mücadele sürecek.
Adaletin olmadığı bir memlekette adaleti Adalet Bakanlığı önünde arıyor değiliz. Sadece yapılanları deşifre etmek, hukuk adı altında yargı araçsallaştırılarak, cübbenin arkasına saklanarak siyasette ikbal arama arayışlarını vatandaşa anlatmak için tüm milletvekillerimize yürüyüş yapıyoruz. Bu yürüyüş adalete doğrudur, demokrasiye doğrudur ve bu milletin bu yürüyüşü hiç kimse tarafından engellenemeyecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin Adalet Bakanlığı'na yürüyüşü devam ediyor. Bu yürüyüşün
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
50'ye yakın milletvekilinin katıldığını şu anda göstermek
Yanlış.
Sonuna doğru geliyoruz. Adalet Bakanlığı'na gelmek üzere.
Sola doğru
Egemenlik milletin bir pankartıyla ve yine şu anda bu belediye başkanı
Gün gelecek.
Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek.
Dikkat et.
AKP halka hesap verecek.
Sloganlar
Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Grubunun tamamına yakın Ali Mahir.
Aramızda Ekrem İmamoğlu, aramızda. Ahmet Özer, aramızda. Mehmet Murat Çalık, aramızda. Utku Caner Çaykara, aramızda. Rıza Akpolat, aramızda. Alaaddin Köseler, aramızda. Hasan Akgün, aramızda. Hakan Bahçetepe, aramızda. Zeydan Karalar, aramızda. Muhittin Böcek, aramızda. Ahmet Şahin, aramızda. Abdurrahman Tutdere, aramızda. Başkanlar gelecek, mücadele sürecek.
Başkanlar gelecek, mücadele sürecek. Başkanlar gelecek, mücadele sürecek.
Başkanlar gelecek.
Mücadele sürecek.
Baş boşluk fazla.
İstifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan! Diplomasız Erdoğan!
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber
ya hiçbirimiz.
Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan!
Ben o kadar antrenmandan ki farkındaysan hiç şey yapmıyorum.
Baskı, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, Baskılar bizi yıldıramaz.
Alışkın değil.
Sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka
hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Fotoğraf fotoğraf. Geçtim şöyle.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Evet, buraya böyle böyle dönüyoruz. Böyle dönüyoruz.
Kameraları buraya, pankartı böyle alalım başkanım.
Geri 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 geri.
Evet, oradan çekilin, buraya gelecek. Beyler siz oradan çekilin. Arkadaşlar bu tarafa dönecek kortej. Bu tarafa dönecek. Şuraya abi, şuraya geçin. Bu tarafa dönecek kortej. Basın bu tarafa geçin abi.
Buradayım.
Böyle alalım. Gelelim mi biraz başkanım? Geriye gidelim. Basın arkadaşlar, basın arkadaşlar geriye. Arkadaşlar geriye geriye
Geri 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 geri. Sıkıntı yok bende. Sıkıntı yok gel.
Arkadaşlar geriye.
Geri gidelim.
Geriye geriye arkayı boşaltın danışman arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Hocam geriye git. Arkaya doğru. Arkaya doğru.
Gözünü seveyim.
Gel abi gel bir fotoğraf alalım.
Değil Allah aşkına ya. Geldim önümüze geçtin ya.
Allah Allah. Ben alıp çıkıyorum ben.
Arkadaşlar fotoğraf, foto alıp çıkın lütfen.
Evet. <clears throat> Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi grubu milletvekilleri olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıktık ve Adalet Bakanlığı'nın önünde bu basın açıklamasını kamuoyuyla ve milletimizle paylaşıyoruz. Biz Adalet Bakanlığı önünde adalet arıyor değiliz. Türkiye'de yaşananların ne olduğunu biliyoruz ve bunu halka anlatmak için buradayız. Siz 9 Ekim tarihinde Adalet Bakan Yardımcınızı İstanbul'a Cumhuriyet Başsavcısı olarak atadınız. Sonra 30 Ekim tarihinde Esenyurt'a operasyon yaptınız. Beyoğlu Kaymakamını 12 saat süreyle İstanbul Vali Yardımcısı yapıp sonra 1 milyonluk Esenyurt'a kayyum olarak atadınız. O kayyum kaymakam 3 tane encümen memur üyeyle 1 milyonluk Esenyurt'un iradesini gasp etme memuru olarak orada oturmaktadır. Biz buna hukuk demiyoruz. Biz neyin nasıl olduğunu biliyoruz. Arkasından 18 Mart ve 19 Mart günleri geldi. 2014'te Beylikdüzü'nde, 2019'da demokrasimizin utanç tarihi olarak iki kez tekrarlanan seçimlerde Mart'ta ve Haziran'da, sonra 2024'te her türlü iftiranıza rağmen artan farklarla en son 1 milyon farkla İstanbul'u kazanan ve Cumhurbaşkanlığı sürecindeki en güçlü aday olan Ekrem İmamoğlu'nu önce diplomasını, 31 yıllık diplomasını iptal ettiniz. Sonra o iptal başvurusunun kaldırılması için, iptal kararının kaldırılması için başvuru yaptığımız İdare Mahkemesi'nin başkanını ve üyesini sürdünüz. Ve 19 Mart günü de Ekrem İmamoğlu'nu hapse attınız. Ben size soruyorum. Ekrem İmamoğlu'nu ve arkadaşlarını hapse attınız da onları susturabildiniz mi? Onların hepsi aramızda. Ekrem İmamoğlu aramızda. Utku Caner Çaykara. Aramızda. Ahmet Özer. Aramızda. Mehmet Murat Çalık. Aramızda. Rıza Akpolat. Aramızda.
Hasan Akgün aramızda. Alaaddin Köseler aramızda. Hakan Bahçetepe aramızda. Evet, İstanbul operasyonlarında seçilmiş belediye başkanlarımızın neredeyse tamamını içeriye attınız. 39 ilçenin 3'te 2'sini, yani 26'sını kazanmış İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün il başkanını dün akşam gözaltına aldınız. Utanmadan ona bir itirafçının alçakça söylediği iftirayı sordunuz. Ve şimdi değerli arkadaşlar, bütün bu İstanbul sürecinden sonra İstanbul'la bağlantılı olduğunu öne sürerek başka yerlere de sıçradınız. Adana'da Seyhan Belediye Başkanımızı ve Ceyhan Belediye Başkanımızı tutukladınız. Oya Tekin aramızda. Kadir Aykaç aramızda. Bunlarla yetinmediniz. Adana gibi başkanımızı, Can başkanımızı, Zeydan Karalar'ı tutukladınız. Zeydan Karalar aramızda. Zeydan Karalar'ı tutukladığınız zaman Adana'nın, Çukurova'nın iradesini teslim alacağınızı mı sanıyorsunuz? Dimdik ayaktayız ve hak, hukuk, adalet diye bağırmaya devam ediyoruz.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Bir taraftan siz açılım süreci yürüteceksiniz. Diğer taraftan utanmadan batıdaki Kürtleri belediye meclisine üye yapmak suretiyle siyasete katıyor diyerek Resul Emrah Şahan'ı tutuklayacaksınız. Resul Emrah Şahan aramızda. Evet. İzmir İl Başkanımız sevgili Şenol Aslanoğlu. Şenol Aslanoğlu aramızda. İzmir'in bir önceki dönem belediye başkanımız Tunç Soyer aramızda. Siz bunları yaparak İzmir'in iradesini teslim alacağınızı mı sanıyorsunuz? Sonra döndünüz Antalya'ya. 30 yıldır Antalya'da Konyaaltı'ndan başlayarak belediye başkanlığı yapan Muhittin Böceği gözaltına alıp tutuklayarak Antalya'nın iradesine el koyacağınızı mı sanıyorsunuz? Muhittin Böcek! Aramızda! Sevgili arkadaşlar, şunu çok açık söyleyeyim. Adalet Bakanı, şu arkamızdaki binada oturan Adalet Bakanı demiş ki, kuvvetli suç şüphesinin varlığı halinde yargı elbette devreye girecektir. Ben şimdi orada oturan Adalet Bakanı'na soruyorum. O Adalet Bakanı şunlara bir cevap versin. Rıza Zarrab'ın önüne yatarım diyen İçişleri Bakanı sende bir suç, kuvvetli suç şüphesi oluşturmadı mı? Yılmaz Tunç cevap ver.
O Adalet Bakanı'nın, o İçişleri Bakanı'nın oğlunun 30. katta rezidansında çelik kasalar içerisinde paralar ve para sayma makineleri çıktığında hiç kuvvetli suç şüphesi oluşmadı mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdiği belli olan, X-ray'lerden fotoğrafı çekilmiş olan, kol saatini takarak ertesi gün utanmadan rüşvet kol saatiyle Gazi Meclis'te konuşma yapan Sanayi Bakanı hiç kuvvetli suç emaresi oluşturmuyor mu sizin nezdinizde? Nerede hak? Nerede hukuk? Nerede adalet?
Erdoğan istifa!
Evet, evet, hatırlıyor musunuz? Çevre ve Şehircilik Bakanı'na dediniz ki istifa et. Sen istifa et ki daha yukarıdakiler kurtulsun. Ne dedi Çevre Şehircilik Bakanı? Ben ne yaptıysam senin talimatınla yaptım dedi. Onuruyla dolaşıyor. Senin talimatınla yaptıklarım yanlıştı dedi. Peki o talimatı veren bir kuvvetli suç şüphesi oluşturmadı mı Adalet Bakanı? Bu kadar adaletsizlik olur mu? Sonra hatırlıyor musunuz? Her cuma bir ayet sallayan, sonra da utanmadan çikolata kutusunda rüşvet alan, ardından da büyükelçi yaptığınız Avrupa Birliği Bakanı, şu arkada oturan Adalet Bakanı'nın nezdinde bir duygu uyandırmıyor mu? Bir utanma duygusu kalmadı mı? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bizim nezdimizde çikolata kutusu, baklava kutusu karşılaştırması yapılamaz. Bunların yarışması yapılamaz. O baklava kutusu diye iddia edilen konunun muhakkik arkadaşlarımızı gönderdik. 3 milletvekili soruşturmasını yapıyor. Kısa süre içerisinde gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi gereğini yapacak. Orada baklava kutusu açanlara soruyorum. Ankara'yı parsel parsel sattınız. Hiç mi utanmadınız? İstanbul'a ihanet ettiniz. Hiç mi utanmadınız? Eğer azıcık utanma duygusu kalsaydı bunları yapamazdınız ve ortada dolaşamazdınız. Aslında bu mesele utanma duygusuyla açıklanabilir bir şey değil. Azıcık memlekette yargı düzeni olsaydı sizler gün yüzü görmezdiniz. Ama şimdi utanmadan CHP üzerine bir operasyonla güya 102 yıllık partimizi çökertmeye çalışıyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Ne yoldaşlarımızı hapishanelerde terk ederiz, ne döner Ankara'ya sizin gibi salon siyaseti yaparız, ne de size teslim oluruz. Milletin açtığı yolda ilerlemeye devam edeceğiz.
Hak, hukuk.
Arkadaşlar bitirirken bu memlekette meselenin Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil, bir demokrasi ve adalet meselesi olduğunun altını çizmek isterim. Dönem dönem iktidarlar kendilerine düşman yaratıyorlar, sonra o düşmanlara vahşice saldırıyorlar. Bunu bu memleket yeterince deneyimledi. Kumpasları biliyoruz. Ergenekon kumpasını biliyoruz. Askeri casusluk kumpasını biliyoruz. Bütün bunlardan bu memleket bugüne geldi. Bugün Zeydan Karalar'ı 10 yıl evvelki ihalesinden dolayı gözaltına alıyorlar ve tutukluyorlar. O suç örgütü lideri aslında içeride olması gereken ama herkese iftira atıp muhtemelen şimdi ailesiyle beraber belki de tatilde olan Aziz İhsan Aktaş toplam 15 milyar TL'lik kamu ihalesi almış yerel yönetimlerden. Bunun 13 milyarı AKP'li belediyeler, 2 milyarı CHP'li belediyeler. Aynı zamanda Yargıtay'dan, Sayıştay'dan, meclisten, üniversitelerden, Türk Hava Yolları'ndan, hastanelerden dünya kadar ihale almış. O Aziz İhsan Aktaş buralarda hiç suç işlememiş, ihaleye fesat karıştırmamış, rüşvet almamış, rüşvet vermemiş. Yalnızca CHP'li belediyelere geldiği zaman bunları yapmış. Buna çocuk bile inanmaz. Vicdanı olan, bugüne kadar AKP'ye, MHP'ye oy vermiş de olsa vicdanını kaybetmemiş tüm yurttaşlarımıza sesleniyorum. Bugün bize, yarın size. Demokrasiyi, adaleti kaybetmeyeceğiz. Bu memleketi çağdaş hukuk düzeni içerisinde mutlaka korumaya devam edeceğiz. Ve şunu söyleyeyim ki bugün bu zalimliği yapanlar mutlaka bağımsız yargı önünde hesap verecekler. Türkiye bağımsız yargıyla kavuşacak. CHP iktidarında kürsüde, rozetinde CHP olan, cübbesinde cep olan ve düğme olan bir tek hakim kalmayacak. Yargı bağımsız ve tarafsız olmalıdır. Bağımsız ve tarafsız yargıya boynumuz kıldan incedir. Ama adliye koridorlarından ve emniyet koridorlarından siyasi ikbal devşirmeye çalışanlara kapımız kapalıdır. Millet büyüktür. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiye inanan tüm paydaşlarıyla beraber dimdik ayakta durmaya devam edecektir.
Olmayan Adalet Bakanı.
Susma, sustukça
Sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Arkadaşlar, sözlerimi bir teşekkürle bitirmek istiyorum. Dün akşam Zeydan Karalar'ın tutuklanma kararı geldikten sonra yapmak zorunda kaldığımız kürsü işgaline destek veren Yeni Yol Partisi grubu, yani Deva Partisi'ne, Saadet Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne, İyi Partisi grubuna, İyi Parti grubuna ve DEM Parti grubuna huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Dayanışma yaşatır, dayanışma güzelleştirir.
Sandık gelecek, zulüm bitecek.
Sandık gelecek, zulüm bitecek. Sandık gelecek, zulüm bitecek. Evet.
Sandık gelecek, zulüm bitecek.
Arkadaşlar, son teşekkürüm de milletimizedir. Her türlü baskıya rağmen neyin ne olduğunu gören, %70 oranında erken seçim isteyen, %70 oranında bu operasyonların hukuki değil siyasi olduğuna inanan ve partimizi Cumhur İttifakı'nın toplamı, yani AKP, MHP, DSP, Hüdapar ve Büyük Birlik Partisi toplamı kadar oya ulaştıran halkımıza, milletimize teşekkür ederim. Gelen iktidar Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı değil, halkın iktidarı olacaktır. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiç.